Hayırlı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah kısa zamanda bitirmeyi nasip eylesin. Kayseri'nin en büyük, en güzel dev projesini yapıyoruz. 9 blok 673 daireye başladık. Şu anda A bloğun temelini atıyoruz. İnşallah bu hızlı bir şekilde haftada bir, ayda bir kısa zamanda temellerimiz hızlı bir şekilde devam edecek. Burada herkese her bütçeye uygun daireler yapıyoruz. 2+1, 3+1, 4+1 seçenekleri var. Şu anda 773 daireye başladık burada. 773 aile, bu binlerce fert demek. O yüzden de hem ekonomiye hem de insanlara ev sahibi yapmak için mücadele ediyoruz. Biliyorsunuz şu son dönemde ev sahibi olmak çok zor ama Dağtekin İnşaat'ta çok kolay. Çünkü teslime kadar ödüyorlar. Ne kadar peşinat verirlerse versinler bir ev sahibi yapıyoruz. Teslime kadar ödedikleri için de herkes ev sahibi olur. Şu anda fırsatı kaçırmasınlar. 2+1, 3+1, 4+1. Yani burada ister otursunlar, ister kiraya versinler, isterse yatırımlık alsınlar. Şehrin en güzel yeri, en güzel lokasyonunu seçtik. Burası Kumsmall AVM, özellikle şehir hastanesi şu anda yanı başımızda. Yeni terminal binası tam yanı başımızda. Bunun yanı sıra hızlı tren istasyonu yine burada. Öyle olunca şehrin merkezi burası oluyor artık bölge olarak. Hem şehirden uzak, gürültüden, hem de şehrin gerçekten yeni yapılarla, şu biliyorsunuz 6 Şubat'tan sonra depremden sonra sağlam güvenilir konutlara ihtiyacımız var. O yüzden de 9 katı geçmedik. Şu anda burası 9 katlı binamız. Çok şükür çok sağlam. Depremlerde, olağanüstü durumlarda tam yönetmeliğe göre yapılıyor. Özellikle deprem yönetmeliğine göre yapılıyor. Zeminde burada güçlendirme yaptık. Özellikle kullanılan betonu, demiri, her şeyi kullanılması gereken sınıfın en üst sınıfı. O yüzden huzurlu bir şekilde yaşanabilir. Zaten burası sosyal alanlarıyla gerçekten de Kayseri'nin gözde bir yeri. Çok güzel burada parklarımız var. Okulumuz, camimiz, alışveriş merkezlerimiz ve Kayseri'nin havaalanına, çevre yoluna çok yakın bölge. O yüzden burayı tercih ettik. Ve buradaki dairelerimiz 100 metre, 150 metre, 200 metre şeklinde tasarladık. Hem ailelerin hem de özellikle bireysel kişilerin artık yoğun olduğu bölge olduğu için burada doktorlarımız, özellikle memurlarımız, kiraya gelen, kiralık ev arayanlar için çok uygun.
Yatırım için de çok uygun, kiralamak için de seçenek olması açısından biraz küçük evler yapıyoruz. Ha büyük evimiz de var, 4+1'imiz de ama şu anda herkes ev sahibi olsun diye hem küçük evimiz var, lüks evimiz var, büyük evlerimiz var. Ama herkesin yaşayacağı, herkesin oturabileceği bir site olacak burası. Herkesin de alabileceği bir ev yapıyoruz. Her yönüyle yalıtımı, bina aidatı çok düşük olur. Dağtekin İnşaat olarak her zaman bina aidatlarının çok düşük olduğu, yalıtımın özellikle sinerji cam, taş yünü kullandığımız için o yüzden tamamen birinci sınıf malzemelerden son sistem yapıyoruz biliyorsunuz evlerimizi de. Herkesin memnun kaldığı bir ev yapıyoruz. Burada isterse eşyalı, isterse istenilen eşyalarını tamamlayıp direkt hiç uğraşmadan kiraya da veriyoruz. Şu anda çok müthiş bir talep var. Kiralık ev yok Kayseri'de. Özellikle çok büyük sıkıntı yaşıyor yeni evlenen çiftler kiralık ev bulmakta. Burada kiralama sistemimiz de olacak. Oluyor zaten şeyden dolayı. O yüzden Dağtekin İnşaat olarak Kayseri'de konut çözümü, özellikle insanların yuvası, barınması için elimizden geleni yapıyoruz. Son dönem biliyorsunuz hem deprem hem de ekonomik krizlerden dolayı insanlar çalışmıyor ama Dağtekin İnşaat her zaman çalışıyor, hiç durmadı. Bundan sonra da durmayacağız. Çünkü biz ürettikçe insanlar talep ediyor. Talep gördüğü için de biz önce üretiyoruz. Nasıl olsa herkes alıyor. Nasıl olsa buna bir ihtiyaç var bu şehirde. Sağlam, özellikle güvenecekleri, bir de tabii biliyorsunuz kentsel dönüşümle ilgili çok büyük projelerimiz var. Şu anda Seyrani bölgesi, Erkilet bölgesi, Yavuzlar bölgesinde eski özellikle riskli binaların hepsi yıkılıyor, yıkılmak zorunda. Ama bundan sonra yeni, sağlam, herkesin binlerce, yüzlerce yıl yaşayacağı, rahat yaşayacağı evler üreteceğiz.